Altyapı ile A takım maç yaptı hocam. Ne söyleyeceksiniz?
Evet. Evet, altyapımızı takip ediyoruz. Oradaki oyuncularımızı da A takıma kazandırmak amacımız zaten. İnşallah kamp dönemi var 2 gün sonra. Buradan da birkaç oyuncumuzu kampa götürüp o düzeye, A takım oyuncu düzeyine getirmek amacımız. Sonuçta altyapımız bizim değerlerimiz. Değerlerimize sahip çıkmak için bunları yapmak biz hocaların görevi. İnşallah bu çocuklarımızı iyi geliştirip A takıma kazandırmak amacımız.
Hocam kamp süreciyle ilgili. <clears throat>
Kamp süreci yaklaşık bir hafta 10 günlük bir süreç, oradayız. İyi çalışıp buraya hazır bir şekilde ikinci yarıya iyi bir şekilde dönmek istiyoruz. Gelen oyuncularımız var, giden oyuncularımız var. Orada iyi bir takım olma ruhuyla iyi bir kamp sezonu geçirmek amacımız.
Evet başkanım. İlk yarı sona erdi. Tekirdağ Spor kampa gidiyor. Ne söyleyeceksiniz?
Evet, az önce izlediğiniz gibi altyapı gençlerimizle normal A takımımız kendi arasında bir antrenman maçı yaptılar. Ve işlerinden de 4 tane oyuncuyu hocalarımız değerlendirdi. A takımla beraber Antalya'ya kampa yarın otobüs hareket edeceğiz. Kısmetse 8-10 günlük bir Antalya kampımız olacaktır. Takım da orada Antalya'da kendini daha güçlendirecektir. Şu anda takıma 2 tane yeni Azat ve Cihan isimli arkadaşlarımız katıldılar. Daha bakıyoruz. İnşallah güzel bir ikinci sezon geçireceğiz.
Başkanım transferler devam edecek mi?
İmkanlar dahilinde devam edecek. İmkanlar dahilinde devam edecek.
Hedef şampiyonluk.
Tabii ki. Tabii ki hedef şampiyonluk.